Evet, hayırlı uğurlu olsun. Gözlere şifa olsun.
Baskı, kumaş baskı onlar. Ama modelin ismi farklı. Tavan arası penceresi diyoruz.
Olmaz da aslında ben Evet, Boğaziçi Üniversiteli.
Bulaştıran, evet. Şimdi bunları yapıyorsunuz Esin Hanım. Evet. Ya.
İstanbul Tekstil Sanatları ile birlikte hazırlanmış. Ayrıyeten Ödemiş İpeği üzerine Selçuklu desenlerini çalışan bir başka arkadaşımla birlikte ilave olarak onu, ayrıyeten Uğur Mine Tamay'ın eserleriyle birlikte zenginleştirilmiş Birgi Medresesi için güzel bir sergi olduğunu düşünüyorum. Perşembe gününe kadar açık kalacak. Perşembe gününden sonra kapatacağız. Bu benim tarihi mekandaki ikinci sergim. Tarihi mekan çok güzel sergi alanı.